Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte besin çarkı deneyini yapacağız. Bu videoda sizlerle çok eğlenceli bir oyun tadında deney yapacağız. Malzemeleri sayalım. Besin çarkı kiti, renk çarkı etiketi, halka, ip. Haydi hep birlikte oyunumuza başlayalım. Oyunumuzu iki kişi, üç kişi veya dört kişi oynayabilirsiniz. Parçalarımızı birbirinden ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, besin kitinde bulunan parçaları ters çevirip karıştırıyoruz. Ardından karşınızdaki arkadaşınızla birbirinize bölüştürüyorsunuz. Ve şimdi ise besin çarkını döndürme zamanı. Oyunumuzun kuralı ise besin çarkını çevirdiğimizde proteinleri ilk bulan oyuna ilk olarak başlayacaktır. Öyleyse besin çarkını çevirelim. Şimdi ise kartları döndürüp besin maddelerini görüyoruz. Öyleyse başlıyorum. Proteinler. Bir tane proteini alarak köşeme koyuyorum. Şimdi ise sıra arkadaşımda. Proteinler. Besinlere bakıyorum. Proteini bularak köşesine koyuyorum. Şimdi ise sıra bana geldi. Proteinler. Balık. Balığı da kenarıma koydum. Yağlar. Elimde hiç yağ yok. O zaman sıra arkadaşıma geçiyor. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşımızla bu şekilde bir oyun başlatabiliriz. Kartlarını en önce bitiren oyunu kazanan olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi ise sıra sende bölümümüz için az önce bahsettiğimiz malzemeleri kullanarak bir çark oluşturuyoruz. Renkli etiketimizi besin çarkımızın üzerine yapıştırıyoruz. Ardından orta kısmında bulunan deliklerden ipi geçiriyoruz. Sonrasında halkaları da geçirdikten sonra bağlıyoruz. Evet, benim çarkım hazır. Çarkımızı etrafında döndürerek ipini saralım. Ardından iki ucundan sıkıca çekelim. Duyuyorsunuz değil mi?
Ve şimdi tekrar. Oyun çarkımızı döndürürken renk çarkına baktığımızda bir sürprizle karşılaşacağız. Haydi bakalım. Bu sürprizi de siz bulun. Başka bir deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.